Yalan söylüyor.
Ya doğruysa?
Kadir yanında mı acaba?
Beraberdir onlar.
Mustafa kendi başına böyle bir işe kalkışamaz.
Balcıları arasanıza.
Evet, arayalım. Doğru mu öğrenelim.
Menekşe!
Numaraları çantamda.
Aşağıda vedalaştık. Ben sonra gittim.
Bir şey oldu. Vallahi bir şey oldu.
Anneciğim, belki yürümek istemiştir.
Ah.
Canay'ı bilmez misiniz? Belki esti öyle bir yürüyüşe.
Haber vermeden gitmez o.
Gitmez, gitmez.
Canay.
Sen dur. Alo.
Kemal amca.
Evet.
Ben Menekşe.
Efendim Menekşe.
Canay, Canay'la konuşabilir miyim?
Canay evde yok.
Yok mu? Bir yere mi gitti?
Ver canım ver. Kemal amca.
Canay yokmuş.
Ben Yusuf.
Ne oldu?
Ee, Mustafa aradı az önce. Canay'ı kaçırdık dedi.
Ne?
Ah, ne oldu?
Baba.
Ne oldu?
Ne oldu baba?
Anneciğim bir sakin ol.
Bir saniye, bir saniye.
Anneciğim.
Nereden biliyorsunuz?
Ya az önce aradılar. Menekşe'ye karşılık Canay elimizde dediler.
Ne diyorsun?
Biz de doğru mu değil mi diye...
Canay bir saattir yok.
Ne oldu Kemal? Bir şey söylesene.
Doğruymuş.
Alın annenizi.
Anneciğim gel.
Anne.
Anne. gel.
Anneciğim Tamam.
Ee, Kemal amca ben hemen geliyorum oraya. Halledeceğim, merak etmeyin. Ha Kemal amca. Polise sakın haber vermeyin. Sakın.
Tamam.
Kemal, Kemal kötü bir şey mi oldu?
Menekşe'nin kocası Canay'ı kaçırmış.
Ne?
Anneciğim.
Tamam anne.
Anneciğim sakin. Anne bırak.
Filiz, lütfen, Sakin ol
Anne bırakma kendini. teyze, lütfen.
Evet.
Abi. Beni bekle, ben de geliyorum.
Nereye gidiyorsunuz?
Sen gelme.
Hayır geliyorum. Artık bunlarla hesaplaşmanın zamanı geldi.
Ya durun, nerede olduklarını bilmiyorsunuz ki. Biliyor musun?
Bilmiyorum. Onlar başka yerde kalıyorlardı. Ee...
Abim.
<laughs> Tutuştu tabii. İnlesin biraz. Açma lan açma. Sus kız sen de. Sus! Ha, biraz da siz kudurun. Hadi bakayım hadi.
Ulan Mustafa. Ulan Mustafa.
Açmıyorlar ya.
Hadi abi.
Halil, durduk yere kendini tehlikeye atma.
Aa, durduk yere mi? Bunlar eşkıya Zeynep. Kıza zarar verecekler. Hesapları benle. Gidelim ne olacaksa olsun Allah aşkına ya.
Halil ne olur düşünmeden bir şey yapmayın.
Açmıyorlar işte.
Allah'ın cezası.
Ha, arabayı alıyorum Zeynep.
Sen gelmiyorsun.
Abi, yolları bilmiyorsun. Seni yalnız bırakmayacağım.
Ya gitmeyin.
Bir dakika. Ben şimdi halledeceğim, merak etmeyin.
Sakın evden bir yere ayrılmayın.
Ya gitmeyin ne olur.
Ya dur merak etme. Döneceğiz.
Halil, ya balcılar polise haber verdilerse?
Yapacak bir şey yok.
Tamam, ben geliyorum.
Tamam, bırakın geçsin.
Hep benim yüzümden.
Nereye götürürler ki bu kızı ya?
Ya bunların talimhanede bir arkadaşları var. Takip etmiştim onları bir gün. Birinin dükkanına gittiler biliyorum.
Muharrem.
Yedek parça dükkanı var. Belki de oraya götürdüler kızı.
Yürü.
Kimi arıyorsun?
Babamı.
Ha. Çalıyor mu?
Domuz.
Allah Allah. Kapattı.
Meşguldür belki de ha?
Ulan ne yaptığının farkında değil misin? Adamların kızını kaçırdın. Ya polise gittiler seni alt edeceğiz. Babam belki öğrendi, sinirinden açmıyor telefonu. Her şeyi berbat ettin. Şimdi düşecekler peşimize.
Ya ben kaçırmayı düşünmüyordum ki. Ya kız direnince birden of. Aha İsmet abi.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz lan siz?
Hadi cevap ver.
Ee, e, abi selam.
Başlatma lan şimdi selamından.
Karını niye buraya getirdin gerizekalı? Madem böyle bir halt edecektin, neden daha önce bana söylemedin?
Abi kendini kaybetti bu.
Ben her şeyin bir zamanı var demedim mi? Ne olacak şimdi?
Ya getirdik işte, bakacağız bir şekilde.
Bana bak, sakın burada öldürmeye falan kalkmayın. Vallahi patron beni tefe koyar.
Aa olur mu canım?
Abi bu kız...
Abi bu kız cezasını bekleyecek. Sen hiç merak etme. Sizi zor duruma sokacak hiçbir şey yapmayız.
Daha ne yapacaksınız lan? Daha ne yapacaksınız?
Niye yalan söylüyorsun? Bunu Menekşe zannettiler.
Aman bırak zannetsinler oğlum. Bir de onlara mı laf anlatacağım lan ben? Allah Allah.
Kötü şeyler olacak biliyorum.
Lütfen Menekşe, zaten canım sıkkın.
Ah, ah, kızıma zarar verecekler.
Tamam.
Ah, bir şeyler yapın. Polisi ara.
Polisi aramayın dediler.
Ama aramamız lazım. Böyle eli kolu bağlı bekleyecek miyiz?
Yusuf geliyorum dedi. Beklesek mi?
Abisi yerlerini biliyordur belki de. Bekleyelim biraz daha.
Ay Canay'a kim bilir ne yaptılar. Arayın polisi diyorum. Arayın polisi, ara.
Tamam anneciğim. Bak onlar Menekşe'yi istiyor. Canay'ı değil. Öldürecekler kızı.
Menekşe'den bana ne? Menekşe'den bana ne? Benim kızım ellerinde.
Tamam anne tamam.
Ay nereden bulaştılar bize ya Rabbim? Ay o kızı nasıl eve aldık, nasıl?
Arayın şu Yusuf'u bir daha.
Numarası yok.
En son o aramamış mıydı?
Kimse yok.
Oh. Balcılar. Alo. Kemal amca. Tamam ben arıyorum Kadir'leri. Lütfen bekleyin beni. Bakın polise giderseniz işler büyür. Ya lütfen biraz daha zaman verin bize. Söz veriyorum bulacağım. Söz ya. Bir şey olmayacak Canay'a.
Açmıyorlar değil mi? Oynuyorlar bizimle.
Muharrem'i arıyorum.
Aşka gönül vermem, aşka inanmam, yıllarca boş yere. Yeter Allah aşkına. Ne oluyoruz ya?
Ne olur bu gece beni ellemeyin.
Vermem, aşka inanmam, yıllarca boş yere ağlayıp yanmam.
Kadir'in abisi arıyor.
Yusuf? Neredesin Yusuf?
Efendim?
Ver şunu bana. Alo. Kusura bakma abi. Evet buyur. Bilmiyorum abi, aramadılar hiç beni.
Bak Muharrem. Durum gittikçe daha da tehlikeli bir hal almaya başlıyor. Bir kızı kaçırdılar. Ha, Menekşe değil, başka bir kızı.
Allah Allah.
Bak eğer biliyorsan söyle, yoksa...
Ya yemin ediyorum bilmiyorum Yusuf abi. Bak vallahi ben arkadaşlarla içiyorum burada.
Ya nereye gitmiş olabilirler?
Sana çok mahcubum İsmet abi. Ama bir yerden para bekliyorum. Gelsin hemen kapatacağım borcumu.
Para pul konuşmak için görüşelim demedim Muharrem. Başka bir işim var benim.
Başım üstüne abi. Söyle, elimizden gelen bir şeyse.
Bana birkaç adam lazım. Güvenebileceğim yeni adamlar.
Tamam abi.
Sana diyorum Muharrem. Kime güveniyor bunlar? Nereye götürmüş olabilirler kızı?
Ya bilmiyorum vallahi, bilsem söylerim, yemin ederim abi.
Öyle olsun.
Ne diyor?
Aman be, Kadir'i soruyor. Vallahi dert oldu bunlar başıma ha. Ya bin pişman oldum be.
Benimle konuşmadı.
Boş ver Lale. Allah aşkına yeter. Düşünme artık.
Ulan amma iş be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.